سلكت طريقي ولا لن أحيد، عزمت المسير بعزم حديد.
Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen. Tebarekte ya Allah. Değerli kardeşlerim, biz e, geçen hafta, e, bir önceki haftada özellikle Filistin'in topraklarının ta tarihten günümüze kadar e, geçmişini, demografisini, nüfus yapısını ve orada e, özellikle Yahudilerin bu hani son e, Aksa tufanı vesilesiyle ve daha önce iddia ettikleri e, oradaki hak konusunda e, bazı konulara değinmiştik ve bunların temelsiz olduğunu e, anlatmıştık. Theodor Herzl'in e, çalışmaları sonrasında bin dokuz yüz on yedideki Balfour Deklarasyonu'na kadar gelmiştik. E, bugün inşallah Balfour Deklarasyonu sonrası aslında Filistin topraklarının artık işgali bin dokuz yüz on yedideki Balfour Deklarasyonu'yla, tarihte Balfour Deklarasyonu olarak bilinen o deklarasyonla aslında e, işgal başlıyor. Ama onun öncesinde burada değinmem e, gereken bir konu daha var. E, özellikle bin dokuz yüzlü yılların başına gelmeden evvel e, Baron Rothschild diye bir Yahudi var. Bu Yahudi tıpkı günümüzdeki I M F gibi. O zaman Avrupa'da özellikle Napolyon e, savaşları diye anılan o savaşlar sırasında bu e, Baron Rothschild özellikle servetini e, sürekli böyle bankerlikle katlıyor. Kendisi birçok Avrupa ülkesine borç veriyor. Tabii bu borcu verdiğinde o arada birçok böyle önemli iş adamları huzurunda bunları imzalıyorlar. Ve bu imzalama sonucunda bazı ülkeler daha sonra borçlarını veremeyince ülkelerle şey yapıyor bu Siyonist. Hani daha önce bu Yahudilerin aslında mala ne kadar düşkün olduğunun, neler yaptığını anlatmıştı geçenki sohbetlerimizde. İşte bu Baron Rothschild birçok Avrupa ülkesinin topraklarını e, borçlarını veremeyince ele geçiriyor. E, aynı şekilde bu Baron Rothschild e, değerli arkadaşlar Osmanlı'ya da tıpkı günümüzde I M F'de olduğu gibi Osmanlı'ya da bayağı borç veriyor. Sürekli o borcu da veremeyince Osmanlı'dan bu sefer fark atarak günümüzdeki bankacılık sistemindeki faiz gibi, hani duyun-u umumiye, zaten biliyorsunuz Osmanlı'yı yıkan şeylerden birisi de borçtur. Duyun-u umumiye, umumiye dediğimiz umumi borçlar var. E, bu Baron Rothschild daha özellikle kıymetli kardeşlerim bin sekiz yüz doksan ikiden itibaren Theodor Herzl bin sekiz yüz doksan yedideki o e, bal, e, şey e, Basel, e, Basel'de yaptıkları o Siyonist birinci Kongresi'nden önce başlıyor bugünkü Filistin topraklarına E, koloniler kurmaya ve kibbutz dediğimiz koloniler kur, kuruluyor. Peki burada bazen ben özellikle inceledim. Osmanlı aslında Abdülhamit mesela bin dokuz yüz üçlere dörtlere kadar Theodor Herzl'in bütün çalışmalarında diyor ki kanla aldığımız bir toprağı ancak kanla veriyoruz. Fakat burada bu Rothschild'e karşı borçlu olduğu için tarım adı altında ve o kadar şeytani bir adam ki adam hiç açık vermiyor. Yani biraz da oradaki görevlilere artık çeşitli hediyeler altında şeyler vererek bakıyorsun Filistin topraklarında böyle küçük küçük e, birimler oluşturuyor. Kibbutz dediğimiz birimler oluşturuyor. Aslında işgal ta o dönemden başlıyor. Yani bakıyorsun orada çok az bir Yahudi olmasına rağmen üçer beşer ev, bugünkü bizim göme dediğimiz, onlar kibbutz diyorlar. Böyle yapılar oluşturuyor ve o yapıları işte diyor biz burada tarım yapıyoruz. E, Rusya'dan başka yerden özellikle Yahudileri getiriyor ve orada tarım yapıyor ama alttan alta e, şey yapıyor. Yani başka e, bugünkü geldiğimiz noktaya gelmenin aslında altyapısını oluşturuyor. Buna da özellikle değinmek istedim ve bu Baron Rothschild özellikle e, malını katladıktan sonra beş oğlunu da yetiştiriyor. Her bir oğlunu bir ülkeye gönderiyor. Mesela bir oğlunu Almanya'ya, bir oğlunu İngiltere'ye, bir oğlunu işte daha diğer Avrupa ülkelerine dağıtıyor ve diyor ki orada tamamen ekonomiyi ele geçirin. Mesela özellikle biz okuduğumuzda Yahudiler ekonomidir, enformasyondur, bunları ele geçirerek bunların verdiği güçle bu sefer ta devlet başkanlarını, bürokrat, bürokrat insanları kendi egemenliği altına alarak e, rüşvetler vererek veya tehditler ederek, yani o kadar yöntemleri var ki e, ta devlet başkanlarına kadar, e, milletvekillerine kadar egemenlikleri altına alıyorlar. Burada bu notu düştükten sonra gelelim mesela on yedi Nisan bin dokuz yüz on beşte daha Birinci Dünya Savaşı olduğunda Yahudiler aslında yani o zamandan beri bir hazırlık yapıyorlar. Ee, İngilizlerle beraber hani e, normalde biraz hatırlayın değerli kıymetli kardeşlerim, Osmanlı dört yüz bin Yahudi o Avrupa'da kıyıma uğrayan, hani özellikle İspanya'dan gelen Yahudi biliyorsun sahiplenmiş, onlara yer vermiş, ta Selanik'te, İstanbul'da, İzmir'de her yerde yer vermiş. Tabii onlar hep e, Filistin'e sonradan yerleşmeye çalışmışlar ama Osmanlı onların e, başka topraklara diyor gidebilirsiniz ama oraya gidemezsiniz. Ama onlar alttan alta fırsat buldukça özellikle bu Baron Rothschild gibilerin e, vesilesiyle oraya bir e, azar azar da olsa yerleşmişler. bin dokuz yüz on beşte değerli arkadaşlar altı yüz asker, yedi yüz elli katır ve yirmi subaydan oluşan Siyon katır alayları Gelibolu yirmi dokuzuncu Tümeninde Osmanlı'ya karşı gönüllü olarak savaşmışlar. Yani düşün hani o meşhur bir sözümüz var diyor, besle kargayı oysun gözünü misali, yani Osmanlıların o kadar onlara e, yer verme, sahip çıkmasına karşılık bakıyorsun bunlar gerçekten Osmanlı'ya karşı Osmanlı'nın yıkılmasında en büyük etken bunlardır ki Zaten e, Theodor Herzl e, Abdülhamit'le beş defa görüşmeye çalışıyor. Hani daha önce söylemiştik, ikinci görüşmede ancak yüz yüze görüşebiliyor. Diğerlerinde aracılar aracılığıyla görüşüyor ve yirmi milyon altın teklifinde bulunuyor. Diyor on sekiz milyon altın Osmanlı'ya, bütün borçlarını sileceğiz. iki milyonu da diyor Filistin'de biz harcayacağız. Ve diyor ki o zaman Ermeniler Osmanlı'ya karşı çalışmalar var. Diyor bütün Ermeniler ne kadar düşmanınız varsa da diyor biz onları bertaraf edeceğiz. Yeter ki Filistin'de bırakın biz orada küçük bir e, toprak elde edelim. Mesela yine bu Yahudilerin hani faaliyetlerine baktığımızda bin dokuz yüz on yedide İngilizlerin kurduğu Kral Askerleri adlı bir Yahudi lejyonu var değerli kardeşlerim. beş bin kişiden oluşan e, bu Yahudi birliği o zaman artık Osmanlı yenilmiş ya, e, Ürdün topraklarından çekilirken bu beş bin Yahudi lejyonu, yani benim okuduğum kitaplarda diyor o kadar vuruyor ki böyle kinle Osmanlı'ya, Osmanlı'nın orada çekilirken arkadan mesela özellikle Doğu cephesinde onlar çok büyük bir tahribata bulunuyor. Hani normalde anlaşmışlar, çekiliyorlar ama bunlar orada çekilen Osmanlı birliklerini vuruyorlar arkadan. Yine e, kıymetli kardeşlerim, e, mesela İngilizlerin özellikle o Mısır'la e, yaptığı çatışmalarda yine Osmanlı'yla e, kral askerleri olan otuz dokuz, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir numaralı dört Yahudi lejyonu e, yine Sina çölünde de özellikle e, büyük bir destek sağlıyor İngilizlere ve e, İngilizler defalarca onları övüyorlar. Çünkü İngilizler daha önce e, bin dokuz yüz on yedide söylemiştik, onlara bir devlet sözü ver, veriyor o e, Balfour Deklarasyonu'yla. E, bin dokuz yüz on altıda zaten biliyorsunuz değerli kardeşlerim, İngiltere, Rusya ve Fransa e, Sykes-Picot diye bir anlaşma e, imzalıyorlar. Bu e, as, anlaşmada da Osmanlı Devleti'ni aslında pay etmeye çalışıyorlar ve e, dediğimiz gibi bin dokuz yüz on yedide de Haim Weizmann daha sonra e, İsrail Cumhurbaşkanı oluyor. İngiltere Başkanı Lloyd George, bir de Dışişleri Bakanı James Balfour, e, İngiltere Dışişleri Bakanı, Filistin'de diyor bir Yahudi devleti kurulması için e, açıkça bir ilan e, ediyorlar ve bu ilana da Balfour Deklarasyonu dediğimiz, yani o James Balfour'un soyadına e, adını alıyor. Bu deklarasyon Siyonistler kendileri de diyorlar, diyor bizim tarihteki yeniden bir Siyonist devlet kurmadaki en büyük başarımızdır. Ee, tabii bu deklarasyonun yayınlanmasında Amerika'nın da çok büyük katkıları oluyor. Amerika'nın özellikle İngiltere üzerinde, çok İngiltere o dönemde yavaş yavaş zayıflamaya başlıyor. Amerika daha bir e, güçlenme e, şeyi var. Amerika'nın da baskıları e, çok büyük bir rol alıyor ve hemen bir yıl sonrasında da kıymetli kardeşlerim Fransa, İtalya ve A B D de bu deklarasyonu tanıyor.
E, bu deklarasyonda üç şey önemli e, nokta öne çıkıyor. Birincisi diyor Filistin'de, Filistin devletinde diyor Yahudi bir devlet, Filistin topraklarında Yahudi bir devleti düzenlenecek. Yahudilere hani daha önce Osmanlı bırakmıyordu ya, diyor sınırsız bir güç hakkı verilecek. Üçüncüsü de Yahudilerin kendi kendilerini idare etme, yani devlet olarak idare etme hakkı verilecek. Ee, ki burada e, şöyle bir madde daha, ek bir madde üçüncü maddeye koyuyorlar. Yani diyorlar ki diğer toplumlara da herhangi bir sıkıntı yapılmayacak. Tabii bu dikkat ettim, yani yapılan bütün, inşallah ileride de göreceksiniz, yapılan tüm anlaşmalarda veya uygulamalarda hep zamana bırakılarak aslında tamamen Siyonistlerin, Yahudilerin lehinde kararlar alınmış. Yani diyelim ki karşı çıkılabilecek bir durum varsa onu biraz daha zamana bırakıyorlar ama zamanla o maddeleri de o e, Filistinlilerin, Müslümanların lehine olan o maddeleri de yavaş yavaş onlara da törpülüyorlar. E, hatta burada e, bir Musevi e, var, e, yazar Arthur Koestler diye. Diyor bu belgeyle aslında diyor bir millet, yani İngilizler başka bir millete, Yahudilere diyor başka hiçbir hakkı olmayan Filistin topraklarını diyor böyle tanzim etmiştir, bölüştürmüştür. Yani hiçbir hakkı olmayan diyor bir millet bir başka Yahudi milletine Filistin topraklarını bir nevi bedava vermiştir diye kendisi de zaten böyle bir kayıtta bulunuyor. Mesela burada e, değerli arkadaşlar biraz daha üzerinde durmamız gereken bir şey var. Ben bunu yıllar önce okumuştum, yine inceledim. Mesela örneğin bin dokuz yüz on yedide şey oluyor, Bolşevik devrimi oluyor. Bolşevik devriminde o zamanki Komünist Parti'nin o devrimin ana kadrosunda altmış bir üye var, elli beşi Yahudidir. Ve Yahudiler değerli kardeşlerim daha önce size söylemiştik, tıpkı Türkiye'de de bunu yapıyorlar. İsim değiştirerek kripto dediğimiz bir duruma geliyorlar. Mesela Stalin'in Yahudi olduğunu biliyor muydunuz? Karl Marx'ın, yani bugün Rusya'nın o komünist devrimini yapan, sonra büyüten e, ve sonrasında yaklaşık kırk dört milyon Müslümanın o işte Dağıstan'da ve benzeri e, şehit edenler, öldürenler tamamen o Komünist Parti'nin çoğunda da yine Yahudiler etkindir. Çünkü bakıyorsun Rusya'da e, defalarca şeylere bugün hani bakıyoruz Rusya bazen kenarda görünüyor ama her seferinde desteklemiştir. Bazen çıkarları e, olduğunda yani farklı davranabilmiş ama Rusya'da hep desteklemiştir benim okumalarımda. E, buradaki e, gördüğümüz o aslında şu e, hadis aklıma geldi. El küfrün milletun vahidun. Küfür tek millettir. Bazen biz bazı kafirlere mesela diyelim ki böyle yakın gibi onları görüyoruz ama gerçekte öyle değil kardeşlerim. Buna da çok dikkat etmemiz gerekiyor. O sinsi oyunları görmemiz gerekiyor.
bin dokuz yüz on yediden kıymetli kardeşlerim bin dokuz yüz yirmiye kadar İngilizler e, orayı yönetiyorlar. Ama o yönetim e, durumunda da e, zamanında da Yahudiler özellikle oraya kımıl gibi sürekli yerleşiyorlar. Yani İngilizler Yahudilerin oraya yerleşme konusunda fazla bir e, şey yapmıyorlar. bin dokuz yüz on yediden sonra ise e, özellikle Araplar, hani oradaki Filistinler biraz daha karşı çıkınca e, İngilizler daha büyük bir e, jest yapıyorlar Yahudilere. Sir Herbert Samuel diye e, bir Yahudi'yi Filistin vali yardımcılığına atıyorlar. O zaman Filistin bir valilik olarak yönetiliyor ve bu Sir Herbert Samuel'in mesela yaptığı faaliyetlere baktığımızda aslında devlet içinde bir devlet gibi hareket ediyor. Mesela neler yapıyor? Ee, kısaca kısa bir zaman içerisinde Kudüs'te İbrani Üniversitesi kuruyor ve İbrani Üniversitesi'ne de o zaman İngilizlerin en büyük komutanı olan General Allenby'in katılımıyla İbrani Üniversitesi'ni açıyorlar. Daha sonra Historat diye bir meslek örgütü kuruyorlar. Bugünkü bizim hani e, ülkelerde olan meslek örgütleri gibi. E, aynı zamanda da Milli Tiyatro ve İşçi Partisi diye bir parti kuruyorlar ve Yahudi Ajansı, Yahudileri daha hızlı getirmek, toparlamak için bir ajans kuruyorlar. Ve e, bin dokuz yüz e, bu süre içerisinde de kıymetli kardeşlerim dört yılda oradaki mevcut, daha önceki zaten sayılara geleceğiz. Daha önceki Yahudi nüfusunu tam e, iki katına çıkartıyor bu dört yıl içerisinde. bin dokuz yüz yirmide e, ben bazı verilere değineceğim, sonra genel bir tablo çizeceğim size. bin dokuz yüz yirmide Birleşmiş Milletler'in, İngilizlerin, dünya ülkelerinin hani biz terörist örgüt diye kabul ettiğimiz diyoruz ya, mesela Türkiye'de işte P K K bir terör örgütüdür gibi. Haganah diye bir terör örgütü kuruluyor. Bu Haganah'ı kuranlar da daha sonra e, e, Siyonist devlet kurulduktan sonra bin dokuz yüz kırk sekizden sonra Cumhurbaşkanı ve Başbakanlığı Genelkurmay Başkanlığı yapan kişiler. İşte Menahem Begin'dir, Moshe Dayan'dır e, ve benzeri. Bunlar e, bunların e, kurduğu bir örgüttür ve bu örgüt de e, özellikle Filistinlilere karşı kuruluyor. bin dokuz yüz yirmi ikide ise İngilizlerle işbirliği yapıyor.
سلكت طريقي ولا لن أحيد، عزمت المسير بعزم.